Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Tennis Clash'in yeni bölümüyle, 11. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen arkadaşlar, tenis maçında ikinci kez S6 yapmış ve bu örnek serecek arkadaşlar. Arkadaşlar Tennis Clash'in gelmiş sosu atmayı, bir önceki Tennis Clash bölümü sizi servis geliyor. Siz arkadaşlar şuradan çantamızı açalım. Neler çıkacak? Evet, çok güzel şeyler çıktı. Hadi bakalım. Çok güzel şeyler çıktı. Şunu hemen açalım. Oo, bir dakika. Of of of. Ne çıktı? Savaş baltası çıktı arkadaşlar. Savaş baltası çıktı ilk defa. Güzel. Bayağı süper şeyler çıktı. Hemen şunu da açalım. Güzel. Ne efsane şeylerden çıktı yine. Şimdi şunlara bakacak olursak avcı bir şey, avcı mevcut zaten. Ama daha fazla paramız yok bu arada. Yeni tekliflerimize bakalım bu arada. Yeni tekliflerimizde neler varmış? Şunlar da varmış, evet. Klasik çantayı hemen açalım. Tamam, güzel. Bakalım. Şuradan. Tamam diyeyim. Ödülleri al. Şu ödülü alalım hemen. Evet. Ödülümüzü aldığımıza göre bakalım. Haberlerde çok fazlası bir şey yok. Şuraya bakalım. Aa, bizim hemen yükseltelim bari. Johnny karakterimizi yükselttik. Güzel. Vallahi bayağı ikinci seviyedeyiz bu arada. Jimmy'de bakalım. Roket yok. Savaş baltasını kullanalım. Bu savaş baltasını kullanmak isterim açıkçası. Yani ödülleri al. Güzel. Şimdi o bak şeylerden çıktı yine. Güzel. Hemen bir isterseniz maça girelim. Riot'u yapacağım arkadaşlar. Rio'da kapışacağız. Hadi bakalım. Nasıl olacak? Maç başlıyor. Evet. Maçımız başladı. Hoppa. Süper. İşte budur. İşte budur. 1-0 öndeyiz. Hemen 22 ile kapışıyorum. Süper. İşte budur be. Süper, gerçekten süper oynuyorum. Hoppa. Aa, dışarıda. 3-0. Aa, hata. Hata verdi az önce ya.
İşte bu da 4-0. Yalnız az önce attığımda abi dışarıda. Yanlışlıkla yaptım ya, neyse. Dışarıda 5-1. Dışarıda diyor ya. Çok sinir oluyorum. Aa. Attı diyek ya. Bak. Gene dışarıda diyor ya. İşte ben buna sinir oluyorum bak. Ben buna sinir oluyorum. Bak gene aynı şey diyor ya. Bıktım bıktım. Hadi. Bak gene dışarıda diyor ya. 6-5 puan, maç puanı. Ah. Yendi ya. Yendi beni ya. Biraz daha yapsaydım olurdu ya. Tekrar. Param yetersizmiş. Devam et diyelim o zaman. Bu sefer de Sydney turunda kapışalım. Hadi bakalım. Maç başlıyor. Tony McGee ile kapışacağım. İsmini ezberledim bak şimdi de. <laughs> Oo süper. At. Ya hayır ya. Ya 2-0 beni yeniyor ya. Dışarıda. <laughs> Yanlış şey yaptın dostum. Daha bak hata verdi şimdi. Abi yanlış şey yaptım neyse. Bak gene dışarıda diyor ya. Gıcık oluyorum ya. Arkadaşlar gıcık oluyorum yemin ederim ya. Dışarıda. <laughs> Yanlış şey yaptım dostum yine. Bak dışarıda diyor ya. Bu ne? Kaybediyorum sürekli oyunu. Maçı sürekli kaybediyorum. Allah'ım yarabbim 6-2. Kazanırsa Ya kaybettim ya. Yine kaybettim ya. Yine kaybettim. Bu nedir ya? Tekrarla. Evet, bir kez daha oynuyoruz arkadaşlar, hadi bakalım. Bir kez daha oynamak istedim. Bu sefer kazanacağım. Vallahi kazanacağım arkadaşlar. Bu sefer gerçekten kazanmak istiyorum bu maçı. Süper. İşte budur be. İşte budur. 1-0. Hayır ya. Hayır yok, hata vermedik. Hayır dedim bir anda. Yanlışlıkla yaptım arkadaşlar. Süper diyecektim. Hoppa. Ya hayır. Beraber kaldık. Hayır. Kaçırdım ya. Kaçırdım orada. Kaçırdım işte ya. Ya. 3-1. Bak yeniyor beni gene ya. Sen beni gene yeniyorsun bak. Ya. 4-1. Hep kaybediyorum ya. Bu sefer kazanacağım. Ya. İşte dışarıda deme ya. Dışarıda deme. Ben dışarıda demeni istemiyorum. Bak bazı tenis oynayanında da böyle dışarıda demiyor. Böyle atıyorum ama dışarıda demiyor. Ama bunda böyle diyor. Ya yendi, yendi gene ben ya. Yendi. Başka birisiyle kapışacağım. Ben bununla kapışmam. Devam et diyeceğim. Bu sefer bir dakika. Şunu açmaya başla diyeceğim. Bunu da yok. Teşekkürler. Şimdi şuradan da bakalım. Kırmızı 8 dakika olmuş. İlk tüm liglere bakacak olursak acemideyiz. De şöyle baktığımız zaman işte acemideyiz yani. 65. sıradayım bu arada. Hiç şey yapamamışım. Hemen bir kez daha bir maçı daha gelelim arkadaşlar. Mykola. Mykola. Güzel bir ismi varmış ya, Mykola. Gerçekten güzel bir ismi varmış. Bakalım oynarken nasıl olacak.
Ah bak. Oy atıyorum. Bana dışarıda diyor oyun ya. Oyun bana dışarıda diyor. Bak. Bak işte aynısı gene oldu. İşte oy atmayacağız ya. Dışarıda diyor. Dışarıda diyor. Değil olacağım ya. Arkadaşlar gerçekten sinir oldum bu bölümde. Ha file. Atamadın. Atamadın dostum. İşte budur. İşte budur. İşte budur. 3-2. Bak böyle yaparsak süper olacak. Ha, hata verdim. Hata oldu. Bir kez daha. Oo, 3-3. Adam atamadı. Abi ben böyle atıyorum. Niye dışarıda diyor anlamadım ya. Aynı hata iki kez yaptım dostum. Beraber şu an. Vallahi 60 kupaya düştüm. İşte bu da 5-4. Bak böyle devam ederse süper olacak. Son maçı da kazanalım da inşallah. Ya Allah'ım yarabbim gene mi 5-4 diyor ya. Abi 4-4 olmuş şimdi de. Ah süper. 5-4 oldu sonunda. Ah ikinci servis. Adama niye öyle bekliyorsun? Ha bekleyemedin, kazandım işte. <laughs> Atamadın, ne oldu? Ne oldu? Büyük çanta da aldık bu arada. Süper. Son maçı da kazandık. Güzel oldu ya bayağı. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. 11 dakika mı olmuş. Neyse arkadaşlar, daha fazla Tennis Clash'in yapısı like atmayı, bir önceki Tennis Clash bölümünüzü siz subscribe kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın.